Madde bağımlılığı ve madde bağımlılığıyla mücadele konulu eğitimimiz için burada toplandık. Ee, biliyorsunuz dünyada, ülkemizde ve Tavşanlımızda bağımlılık konusunda ciddi bir artış var. Üzüntüyle e, takip ediyoruz. Bu konuda Yeşilay e, Kütahya ve Yeşilay Tavşanlı temsilcilerimizle görüşerek biz kadın girişimciler olarak, Tavşanlı Ticaret Odası olarak neler yapabiliriz diye onlarla irtibata geçtik. Ve dedik ki on sekiz yaş üstü velilerimize, eğitimcilerimize bu eğitimi verelim. Onlar çocuklarıyla nasıl iletişim kurabilecekler, onların yaş seviyelerine nasıl inebilecekler, onları velilerimizle, yetişkinlerimizle paylaşalım istedik. Bu e, bağımlılık noktasına gelmeden ulaşmak, onlara gerekli eğitimi, bilgiyi e, aktarmak gerekiyor. Biz de bunun için buradayız. E, psikolojik danışman Mehmet Okutan hocam e, sizlere bu konuda bilgilendirme yapacak.
Ben Mehmet Okutan, Kütahya Rehberlik ve Araştırma Merkezi'nde psikolojik danışman olarak görev yapıyorum. Aynı zamanda Yeşilay bağımlılıklarla ilgili e, bağımlılıklarla mücadele il formatörüyüm. Bugün e, sizlerle beraber madde bağımlılığı nedir, genel olarak bağımlılık nedir, e, bağımlılıklarla mücadele nedir, bunlarla ilgili neler yapabiliriz? Kısa bir e, sunumla e, bunları yanıtlamaya çalışacağım. Şimdi kıymetli misafirler, sunumumuzun içeriğinde e, nelerden bahsedeceğiz? E, bağımlılık nedir? Madde bağımlılığı nedir? Bağımlılık yapıcı etkenler nelerdir? Madde kullanımının e, gerektirdiği yasal usuller, cezalar ve kanun koyucuların koyduğu insanın e, seveceği her şey olarak diyebilir miyiz? Evet. İlk aklınıza gelen nedir hocam? Neler geliyor aklınıza? Bir beyin fırtınası yapalım. Çok güzel. Başka? Arkadaki genç arkadaşlar. Sizce bağımlı mı? Sadece iki tane içiyorum. Paket değil. Bağımlı değilim, bağımlıyım. Başka? Bağımlıyım.
Bağımlısınız.
Üç tane içiyorum, bağımlı mıyım?
Evet.
Hiç içmiyorum, ayda bir tane içiyorum. Enayilik. Enayilik, güzel bir beyan. Başka? Yani arkadaşlar bunun işte ayda bir tane ise, yılda on tane ise gibi bir skalamız var mı? Maalesef yok. Peki o zaman biz bağımlılığı neye göre analiz etmemiz lazım? <clears throat> Genel olarak bağımlılığa şunu diyoruz. Bizim hayatımızda günlük rutinimizi bozan, alışkanlıklarımızı öteleyen, bozan ve o bağımlı olduğumuz şey her neyse, tütün, madde, teknoloji, her şey olabilir bu. Kullanmadığımız zaman yoksunluk çok önemli. Yoksunluk krizine gireceğimiz ve onu deli gibi arayacağımız bir moda geldiysek geçmiş olsun diyoruz, biz bağımlıyız diyoruz.
Hocam şu an konferanstayız. Oradayız. Tamam, sağ ol.
Ve şunu da diyorlar, <clears throat> bağımlı oldum, işte hayatım kaydı, kesinlikle bir daha işte bu adam iflah olmaz, bu bağımlı, bu madde bağımlısı. Böyle bir şey de arkadaşlar yok. Bunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. En sıkıntılı bağımlılığın bile tedavisi mümkün. Ee, tabii ki uzun. Bir tütün bağımlılığıyla bir madde bağımlılığının tedavi süreci aynı değil kesinlikle. Ama hepsinin de tedavi şekilleri mümkün. Yani olumsuz olarak bozan, etkileyen maddelerin kullanılması.